Selam kanalıma hoşgeldiniz. Ben Beril. Sınav stresi olmadan şöyle bir kamera karşısına geçmek falan o kadar böyle güzel bir şeymiş ki şu an onu fark ediyorum ve bu beni çok mutlu etti. Genel sınav hakkında konuşacağız. Yani video atmadım hemen diye böyle genel sınavı batırdım falan düşünenler olmuş ama ya batırmadım. Daha doğrusu bu batırma şey kime göre neye göre? Biraz aslında yani hak ettiğimi almadığımı düşünüyorum, alamadığımı düşünüyorum. Ve kesinlikle istediğim gibi geçmedi. Ama sonuç olarak kötü bir şey yapmadım yani. Biraz böyle artık nasipten öte yol yok kafasındayım. Çünkü gerçekten hani bu dediklerim size böyle kendini beğenmiş ya da çok bilmiş falan gibi gelir mi bilmiyorum ama yani az çok beni tanıyorsanız öyle davranmayacağımı biliyorsunuzdur diye düşünerek o samimiyetle söyleyeceğim. Yani gerçekten eksiğim yoktu ve her şeyimin tam olduğunu düşünüyordum. Hatta o yüzden TYT'ye de AYT'ye de mışıl mışıl uyuyarak girdim. Yani o kadar rahattım ki sadece hafif böyle bir tatlı heyecan. Hani böyle oh bitiyor, hani tamam halledeceğim şimdi güzel geçecek falan heyecanı vardı içimde. Yani işte bilmiyorum, insanın gerçekten o şeyi tatmak aslında bir iyi hissettirdi yani. Gerçekten kendine güvenince gelen o korkmama halini bayağı sevdim ama dediğim gibi hak ettiğimi alamadım. Çıktım, yani sınavdan çıktığımda tek düşündüğüm şey şuydu. Annem babama diyorum hani ya hani ben nerede hata yaptım? Neyi eksik yaptım? Ya da işte şunu yanlış yaptın deyin bana ya da işte şunu eksik yaptın deyin. Eyvallah hani. Tamamen bunu diyordum ve gerçekten bir sebep bir şey bulamadım da artık dedim ki gerçekten nasipten öte yol yok. Hani belki de senin için en güzeli oldu. Size tam olarak net söylemeyeceğim burada. Geçen seneden iyi durumdayım. Allah'ıma şükürler olsun. Hedefim olan 3 tane yer vardı. En iyisine belki ucundan kıyısından yetebilir. TYT Matematik'te ne işaretlediğimi doğru düzgün hatırlamadığım için işaretleyebildiğim kadarını doğru diye saydım kafamda. Hani bir zahmet zaten o kadar az işaretledim, bir zahmet o kısımdan da yanlış çıkarma diye bir mentaliteyle hepsini doğru sayaraktan genel şöyle bir sıralama hesabı yaptığımda en öndeki yere ucundan kıyısından belki ama diğerlerine rahat bir şekilde girebiliyorum. O yüzden hani o konuda rahatım. Ama işte benim şey hedefim vardı biraz da işte çok iyi bir derece yapayım işte 3 basamaklı hani. Onun sebebi de niyeydi? Sırf şey olsun, derece olsun diye yani. Şu an düşününce düşünüyorum niye hani ne bileyim, niye ilk 500'e girmek zorundaydım Beril diye düşünüyorum. İlk 500'de istediğim bir yer mi var? Hayır. O yüzden aslında çok da üzülecek bir şey de yok ama dediğim gibi ya hak ettiğim o değildi ve ben gerçekten yapabileceğimi düşünüyordum. Neyse, bu arada umarım sizinkiler de gerçekten çok güzel geçmiştir. Bir şekilde hak ettiğinizi biraz da olsa umarım alabilmişsinizdir yani. Çünkü gerçekten bu sınav sistemi, bu eğitim sistemi biraz aslında hak ettiğimiz, alabildiğimiz bir sistem değil yani. Ya sorun sınavda da değil, direkt sistemde olduğu için oralar çok şey yani o hak etme mevzusu bence bilmiyorum. O mevzulara girersek hiç çıkamayız. Neyse.
Ders ders de yorumlamaya geçeceğim bu arada ama önce birkaç psikolojik bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu süreç boyunca sizinle daha samimiydik geçen seneden. Çünkü yani gerçekten olabildiğince aktif olmaya çalıştım ve bence bir noktada olabildiğimi düşünüyorum. Yani umarım sizin de sınav sürecinizde az çok size böyle ne bileyim şey gösterebilmişimdir. Ya yol göstermediğim ya da işte böyle bir arkadaş gibi olabilmişimdir. Çünkü hep açtım, muhabbet ettim yani video karşısında ama yani bu süreçte işte böyle olunca da ister istemez sizin üzerinizde de, sizde daha doğrusu şöyle bir şey oluşuyor bence. Bir dakika, cümlelerimi toparlayamıyorum. Ya şey kafasına giriyorsunuz. Aa işte bu kız 8'inden mezuna bırakmış, artık bir ilk bin yapar. Abla bir ilk 100 gelir artık işte falan. Hani böyle bu dedikleriniz aslında hani beni motive etmesi lazım. İşte insanlar benden ilk bin bekliyor falan olması lazım ama bir noktada şeye dönüyor. Ya işte hani bunu insanlarla herkes biliyor 8.000'den mezuna bıraktığını, daha kötü bir şey gelirse ya da şöyle olursa böyle olursa falan diye hani kendimi bıraktım. Artık biraz da bu çevreye ve YouTube'a karşı bir sorumluluk oluşmaya başlıyor üzerimde. Ve ben sene boyunca bu sorumluluğu üzerimde çok da fark edemediğimi anladım TYT'ye girdiğimde. Çünkü TYT'ye girdiğimde fark ettim ya o üzerimdeki baskıyı. Benim ailem bu konuda beni inanılmaz böyle rahat bırakan ve hep destekleyen, işte ben kendime baskı kurarken onlar beni rahatlatır böyle. Öyle bir aile. O yüzden gerçekten çok şanslıyım. Hani hiç aile tarafında öyle bir şey görmedim. Şimdiye kadar hep böyle neyi istediysem, neyi işte yapamadığımda kendime çok kızdıysam hep kendi üzerimde kurduğum baskıdan dolayı yapmışımdır bunu. Ve işte bu sene biraz da hem YouTube hem de işte bu uzak çevre eklendi. Uzak çevre dediğimde ne biliyor musunuz? İşte diyorlar ki, yani muhabbet oluyor. İşte Beril de 8000'den mezuna bıraktı. İşte hemen o işte bu sene şöyle yapar artık. Bu sene böyle yapar. Bir derece. İşte bir kurumda işte yani dershanede işte şey oluyor. Bir derece gelecek, işte derece bekliyoruz. Ya iyi güzel bekliyoruz da yani. Niye herkes bekliyor? Tek ben beklesem mesela. <laughs> Ya neyse, onlar çok lafta şeyler biliyorum ama insan ister istemez etkileniyormuş. Onu fark ettim. İşte sınava girdiğimde de şey oldu. Vücudum yanıyordu arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Ben stres yönetimi olan bir insanım. Ben yani yönetemediğimi düşünmüyorum. Geçen sene biraz tökezledim, hatalarım oldu ama genel olarak yapamadığımı düşünmüyorum. Soğukkanlı bir insanımdır o konuda. Ama işte baktım hani çözüyorum. Hiç duraklamadım sınav boyunca. Hep çözdüm, hep çözdüm. Çünkü yetişmiyordu yani sınavı. Bu arada ben TYT'yi yetiştiremedim. Onu da söyleyeyim yani çok uzatmadan ama gerçekten çok kötü. Hiç yetiştiremedim yani böyle bir şey olamaz. Ve hani yıl boyunca 100 tane TYT'ye girmişimdir. Kaç tanesini yetiştiremedim Beril diye bana bir sorun. Kaç tanesini de 37'den aşağı TYT matematik neti yaptım diye sorun. Yok yani. Bir elin parmağını geçmez. Hani geçmez. Ama işte neyse durun onlara tekrar geleceğim. Ne diyordum ben? Ay unuttum, bakacağım durdurup. İşte sınavı çözerken fark ettim ki bir baktım sol elim titriyordu ve dedim o vücudum yanıyor dediğim de işte böyle bilmiyorum garip bir his yani.
Sanki şeyi fark ettim ya, şimdiye kadar bir üzerinde ne kadar yük varmış da şu an fark ediyorsun falan oldum böyle. Garip bir histi, bilmiyorum. Çıktım TYT'den. Zaten hani batırmışım çünkü ciddi sayıda okuyamadığım soru vardı. Ama geçen seneki hatayı asla yapamazdım, yapmadım da. Hatta son videomda size de söylemiştim. TYT'niz nasıl geçerse geçsin bizim asıl maçımız, asıl oyunumuz pazar günkü AYT. Her türlü oraya hani kafamız, psikolojimiz iyi şekilde girmemiz lazım. Bunu söylemiştim ve kendime bunu uygulayacağıma dair kendime söz vermiştim zaten. O yüzden şey yaptım. TYT'den çıktığımda ya üniversiteden eve gitmek bir saatimizi aldı trafikle. Normalde gelişte 10 dakikada geldik yani. O bir saat arabada full ağladım, bir şey yaptım hani. Ama işte şeyi falan hesapladım. AYT'de şu kadar net yaparsam işte istediğim şöyle gelir mi falan filan. AYT'yi çok iyi yapacaksın Beril, sakin ol falan dedim ve dedim ki hani eve gittiğinde artık bu ağlama faslın bitecek, üzülmeyeceksin daha fazla. Gerçekten de öyle yaptım. Eve gittiğimde birazcık uyudum. Sonra işte AYT son tekrar falan baktım böyle. Onları halledip ve 10.30-11'e uykum gelmişti zaten. Hemen hop yattım, uyudum. Ve AYT'de Allah'ım şükürler olsun çok güzel geçti. Yani hani TYT beni şuralara atıyor, AYT şuralara çekiyor. O yüzden gerçekten AYT'nin önemini bir kez daha görmüş olduk. Tam net sıralamayı kafamda böyle şey yapamıyorum. Çünkü geçen sene mesela tek atmıştım. Diyordum ki kafamda 8000 falan gelecek. 8700 gelmişti. Bu sene o kadar şey yapamıyorum. Çünkü işte hem geçen sene kadar çok fazla kişinin sonucunu bilmiyorum. Hem de bilmiyorum ya. Şimdi ders derse geçiyorum. Türkçeden yine çok uzun çıktım. Geçen sene de çok uzun sürede çıkmıştım. Üzerimde işte şey olunca böyle ya Beril her şeyi biliyorsun ve her şeyin tam olunca herhangi bir soruyu boş geçtiğinde şey diye düşünüyorum. Şu an bunu boş geçemezsin. Şu an yani sen yapıyor olman lazım falan kafasına girip böyle döndüm döndüm Türkçe'de boş bıraktığım sorulara döndüm ve o benim ciddi bir hatam oldu. Türkçeden çok uzun sürede çıktım dediğim gibi. Sonra sosyal yaşında sosyalde bilgi sorusu olmamasına gerçekten hüsrana uğradım yani. Çünkü inanır mısınız TYT tarihim, coğrafyam, felsefem, dilim hepsine çok güzel çalışmıştım ve hepsinden çok fazla bilgim vardı. Ve gerçekten bilgi gelmedi. Ama yine de sosyal netimi söyleyeceğim, 18 net, iki boşum var. Geçen sene 10.5 net yaptıktan sonra 18 net bir maşallahlık yani. Neyse işte bilgi sorusu gelmemesine mesela çok hüsrana uğradım. Ondan sonra feni bence genel ÖSYM ayarında zor olmayan bir fendi. Türkçe de bu arada genel ÖSYM Türkçesiydi. Bence ÖSYM Türkçe'de belli bir ayar tutturdu, oradan gidiyor. Ama ben geçen seneden daha çok zorlandım yani, onu da söyleyeyim. Bir tane dil bilgisi boşum vardı ya. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama. Neyse. Matematikte de zaten şimdiye kadar matematikte bir sürü salladım ama yine söyleyeyim yani okuyamadığım sorular var. Neden yetişmedi bilmiyorum. Bir noktada beynimin yavaşladığını hissettim ama hiç kalemi elimden bırakıp da böyle bir işte ay kala kaldım falan anı yaşamadım. Ona rağmen yetiştiremedim. Mutsuzum. Çok mutsuzum kesinlikle. Yani bir 2-3 soru daha kesinlikle işaretleyebilirdim. Keşke işaretleyebilseydim. Ama bu noktada da dediğim gibi nasipten öte yol yokmuş. Olmuyormuş. Olmayınca olmuyormuş.
Hak ettiğim TYT neti bu değildi yani. O yüzden yapabileceğim ve diyebileceğim bir şey yok. AYT'de de AYT matematik bana geçen seneden daha kolay geldi. Ama şunu da söyleyeyim. Benim AYT matematik en iyi olduğum ders. O yüzden çok objektif yorumlayamıyorum yani. Çözerken hatta bana kolay geldiği için bayağı üzüldüm yani. Dedim matematikten elenmeyeceğiz herhalde. Neyden eleneceğiz biz? Yine gittik TYT'ye mi kaldık falan oldum. Ama tabii ki 22-23'ten zor bir sınav. Yani kaliteli bir sınav olduğu belliydi. Fen de güzel geçti benim adıma. Sınav yorumlamam da bu arada asla objektif bir yorumlama değil. Olamazdı zaten. Çünkü ben o sınava bir beklentiyle, bir hedefle giriyorum. Yani ben asla sınava giren bir öğrencinin, daha doğrusu sınavla bir yere yerleşmek isteyen bir öğrencinin objektif bir yorum yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü benim mesela neydi? Sosyalden bilgi sorusu beklentim vardı. O yüzden bana mesela zor gelmedi. Ama normalde baktığında işte çok zor tarihten işte yorumlama sorusu vardı ya. Hani mesela boş bıraktım ben o soruyu. Kötü hissetmeyin en azından böyle demek istedim. Öyle bakalım yani AYT'm çok şükür, çok şükür. Yani beni güzelce bir öne çekiyor. Sonuçlar gelince yine konuşuruz. Bu arada sonuçlar açıklanana kadar da benden ne tarz videolar isterseniz söylemeyi unutmayın. Ve şeyi de söyleyeceğim. Bu yaz için planlarımdan şöyle bahsedeceğim. Burada da önemli bir şeyden bahsedeceğim. Videodan çıkmayın. Özellikle 2026 YKS öğrencisi arkadaşlarım için söyleyeceğim bunu. Ben bir koçluk akademisi kuruyorum arkadaşımla beraber, Akif'le beraber. Hatta 11 sınıflar için bir tavsiye videosu da çekmiştik onunla. Kanalımda onu izleyebilirsiniz. Ama zaten yaz sürecinde de sizinle birlikte olacağız ve akademiyi kurmamız biraz daha böyle yazın ortalarına falan kayacak. Yani işte şey konusunda birazcık kararsızım. Şimdi sizin şimdiden aslında bir koçla çalışmaya başlıyor olmanız lazım. Çünkü yazın TYT'yi bitirmek, planlı bir şekilde halletmek çok önemli. Ben mesela geçen sene Ağustos'un ortalarında almaya başlamıştım, sonlarına doğru hatta. O böyle 20-25 günde biz çok güzel TYT'de ilerleme kaydetmiştik. Yani netlerimde ciddi bir artış görmüştüm. Kendim yaptığım çalışmadan çok da fazla saatlere çıkmıyordum. Ama o derece öğrencisi ablayla güzel bir plan yapıp öyle güzel netlere çıkmıştım. O yüzden bu yazın çok önemli olduğunu biliyorum. Akademimiz işte biraz da yazın ortalarına kayacak. O şekilde başlayacağız. Ama belki hani ben falan eğer benden almak isterseniz şimdiden bir şekilde başlayabilirim. Hani onun için iletişime geçmek isterseniz belki aşağıya iletişim bilgisi koyarım. Siz eğer bu tarz düşünceleriniz varsa açıklamayı okuyun. Ben açıklamaya yazarım yazacaklarımı. Şu an çok da emin olamadım söylerken yani. Onun haricinde yazın işte spordu, piyanoydu falan o tarz düşüncelerim var ama yani mesela bir hafta sonra şeye gideceğiz. Anneannemgile, onlar işte il dışında, onların memleketine gideceğiz falan. Hani o tarz böyle bir oraya bir buraya gitme durumları var. Onlar çok bölüyor yazı. Okuyacağım kitaplar var, okumak istediğim kitaplar var. Yani üniversiteye geçiyoruz artık ve bilmiyorum. Ay bilmiyorum ya, mutluyum ya. Sonunda güzel. İyi ki mezuna bırakmışım bu arada. O gelen bir sürü kötü yorum. Umarım yani bir şey olmuşsunuzdur. <laughs> Sanki ben nispet yapar gibi. Hayır, asla öyle bir şeyim yok ve gerçekten hani o yorumlara o kadar takılmadım ki. Sadece şey böyle insanların bu kadar kolay böyle yazıp gitseydim falan yapıyor olması bana çok garip geliyor. Çünkü ben kimseye yapamam. Kimseye bunu diyemem, anladınız mı? Çok garip geliyor. Hani benim bir hedefim var. Onu istiyordum. Onun için bıraktım. Çok şükür gelecek de. Hani mutluyum o yüzden, bilmiyorum.
Umarım siz de mutlusunuzdur. Bu arada şey kısmı da var. Tamam işte sürekli böyle güzel güzel konuşuyorum ama hani mezuna kalmayı düşünenleriniz de olabilir aranızda. Bu konuda da isterseniz bir konuşup video çekebilirim ama ben genel olarak şey kafasındayım. Gerçekten bir hedefiniz varsa ve psikolojinizi az çok kendinizle böyle ayakta tutabilecekseniz, hani kimseye bu arada güvenerek mezuna falan kalmayın. Sadece kendinize güvenerek kalın. Tutabilecekseniz o şekilde. Gerçekten mezunluk sıkıntı bir şey değil. Ben bakın bu senemin nasıl geçtiğini hatırlamıyorum bile. O kadar hızlı geçti ki. Hani başta böyle of işte uzun bir yıl şöyle böyle falan gibi geliyor ama hiç ne yaşıtlarımdan bir eksik hissediyorum ne başka bir şey hissediyorum. Hiç olumsuz bir duygum yok. Belki de hani şu anda sonuç olarak istediğimi almış olduğum için de olabilir ama ya bilmiyorum. Ben her türlü iyi ki bıraktım derdim. Çünkü bırakmasaydım içimde kalırdı mesela. Hani anladınız mı? O hissi yaşamaktansa bence risk almak daha iyi. Öyle bakın yani asla karalar bağlamayın. Bir sonuçlar açıklansın. Bu arada bekleyin yani sıralamalar bambaşka gelebilir. Ay böyle çok konuştum ve kafanızı şişirdim gibi hissettim. Söylemeyi unuttuğum şeyler var gibi de hissediyorum ama dediğim gibi sınava kadar istediğiniz videoları aşağıya yazmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.